Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sohbet muhabbet tarzı bir şey çekeceğiz. NBA ile alakalı, EuroLeague ile alakalı ve seç birini tarzında bir video çekeceğiz. İşte 3 tane isim soracak bana, ben birini seçeceğim ve yorumlayacağım tarzında. Bugünlük videomuz böyle olacak. Hadi videoya geçelim.
Geçtiğimiz günlerde James Harden Brooklyn'e takas edildi. 3 oyuncu gönderdiler Houston'a ve draft hakkı verdiler. Ve Cleveland'da da 2 tane oyuncu gönderdiler. Jarrett Allen ve Prince. Bu konu hakkındaki düşüncelerin neler? Kısaca bize bir özetle bakalım.
Geçtiğimiz günlerde dediğim gibi James Harden zaten hiç aklı Houston'da değildi. Kalmak istemiyordu. Bu sene çok kilo da aldı. Baktı kariyerinde tek başına bir şey yapamayacak. Yüzük alamayacak. Yüzük almadan kariyerin bitmesini istemedi. Çünkü adama da yazık. Gerçekten maç başı 35 sayı ortalamayla oynuyorsun. Yani 10 asist yapıyorsun. Her maç triple double'a yakın oynuyorsun. Double double yapıyorsun en kötü. Ama bir başarı elde edemiyorsun kaç senedir. Ya ikinci, üçüncü adamları iyi aslında. PJ Tucker, Aaron Gordon falan iyi ama bir yere kadar işte yetmiyor yüzük almaya.
Evet, aynen.
LeBron karşısında her zaman hüsrana uğruyor genelde. Ama bu sene inanılmaz bir kadro kurdu şu an Brooklyn Nets. Şu an ilk beşlerinde Kevin Durant, James Harden, Kyrie Irving var. Ve Joe Harris gibi bir şutör var. Jeff Green gibi bir oyuncu var. Ve DeAndre Jordan gibi bir savunmacı var.
İmzalı.
Gerçekten inanılmaz bir takım kurdular. Şu an yani çoğu otorite tarafından şampiyonluk adayı olarak gösteriliyor kesinlikle. Lakers'la beraber. Bakalım inanılmaz bir çekişme olacak. Ve normal sezonda büyük ihtimal Steve Nash ikisini oynatacak oyuncuların. Birisini dinlendirecek. Ama playoff'ta nasıl olacak çok merakla bekliyoruz yani. Şimdi kim kullanacak topları? Mesela son top kaldı. Clutch bir top kaldı. Kim clutch anında kim oynayacak yani o topu mesela? Kevin Durant mı oynayacak, Kyrie Irving mi oynayacak, James Harden mı oynayacak? Takım içi savaşlarda olabilir diye konuşuluyor. Çok inanılmaz bir sezon olacak.
Playoff'larda Los Angeles Lakers'la eşleşmeleri durumunda bence bizi çok zevkli maçlar bekliyor.
Evet. Zaten büyük ihtimal şu an konuşulan şey bu seneki finallerin onlar arasında olacağı. NBA finallerinin. Yani ben bu sene gerçekten LeBron eğer bu sene de şampiyon olursa gerçekten inanılmazı başarmış olur ve karşısında gerçekten Big Three diyebileceğimiz bir takım oluştu tekrardan. Ve son yıllarda oluşan en iyi takımlardan birisi. Bu takım bana aslında Oklahoma 2011-2012 hatırlattı. Russell Westbrook, Kevin Durant, James Harden oldu. Bakalım gerçekten Kevin Durant ve James Harden iyi takım arkadaşlar gerçekten. Bakalım nasıl olacak, çok merakla bekliyorum. Onun dışında Cleveland bence Jarrett Allen'ı alarak çok büyük bir atak yaptı. Gerçekten post-out'ları çok iyi oldu. Andre Drummond, Jarrett Allen'la. Yani maç başı herhalde sadece iki tane, hani ikisi beraber 30 rebound alırlar büyük ihtimal. Cedi Osman da orada bu sene gerçekten inisiyatif alıyor. Gerçekten çok iyi oynuyor. Bakalım bu sene ne yapacaklar? Şu an Cedi Osman dediğim gibi inisiyatif alıyor ve takımın geri kalanının kimyası da uyuştu. Cleveland bu sene iyi bir giriş yaptı. Temsilcilerimizden Furkan sakatlıkta şu an. Sakatlıktan çok iyi döneceğini umuyorum. Çok iyi bir şutördür kendisi. Bakalım Philadelphia'nın ona ihtiyacı var. Şu an bir şutör eksikleri var. J.J. Redick'ten sonra. Umarız Furkan da döndüğünde çok iyi döner diye düşünüyorum. Onun dışında Houston şu an 3 tane oyuncu aldı. Caris LeVert'ı aldı. Çok iyi oyuncu. Gerçekten çok iyi oyuncu yani. Yani NBA'deki şöyle söyleyeyim sana 20 tane takımda liderlik yapabilecek bir oyuncu. Ve önemli olan şey genç olması. Onun dışında 2 tane orta seviye oyuncu verdiler. Draft haklarını verdiler. Ve en önemli şey de Brooklyn Nets'in yardımcı koçu Mike D'Antoni. Yani James Harden'ın geçen seneki koçu, Houston'daki koçu. Bu yüzden James Harden'a çok yabancılık çekeceğini sanmıyorum James Harden takıma. Çok iyi bir sene geçirecek diye düşünüyorum ya Brooklyn Nets. Ben şeylere katılmıyorum. Takımda savaş falan çıkacağına katılmıyorum. Brooklyn Nets harika bir sene geçirecek.
Şimdi biraz da EuroLeague konuşalım istersen. NBA'in en önemli, en öne çıkan şu an draftlarını ve takaslarını konuştuk. Şimdi
Muhakkak ki James Harden bu senenin transferi yani net.
aynen. Şimdi de istersen biraz EuroLeague'i konuşalım. Temsilcilerimizi, Fenerbahçe'nin durumu. Senenin başında iyi başlayıp sonra kötüleşip sonra tekrardan bir toparlamaya çalışan bir Fenerbahçe oldu. Anadolu Efes de sürekli son periyotlara doğru maçın sonlarında kaybetti. Sürekli üstünlüğü ele alıp sonlara doğru kaybetti. Bunlar hakkında da kısaca bir bilgini, düşüncelerini alalım.
Ama Fenerbahçe dediğin gibi iyi başladı. Sonradan çok kötü bir döneme girdiler. Yani 30 fark yedikleri maçlar oldu. Marko Guduric geri döndü Fenerbahçe'ye. Çok iyi transfer gerçekten. Vefalı bir oyuncuymuş demek ki. NBA'de tutunamayınca başka bir Avrupa kulübüne gitmedi. Fenerbahçe'ye geri geldi. Gerçekten iyi transfer ve toparlandı takım yani bence. Özellikle Kokoşkov'un oynattığı setler. Özellikle savunma. Savunması şu an muazzam Fenerbahçe'nin. Veseli orta sahaya kadar geliyor gerçekten garda karşı. Ve her yerde bir mücadele. Dechampierre olsun, Ulanovas olsun. Bunlar gerçekten savunması zaten çok iyi oyuncular yani. Dechampierre G League'de de çok iyiydi savunmada. İtalya'da da Sassari'de de çok iyiydi. Şu an muazzam oynuyor Fenerbahçe. Toparlandı biraz daha. Kızılyıldız'a karşı bir buzzer beater. Gerçekten önemli bir deplasmanda. 5-6 maçtır da üzerine üst üste kazanıyor Fenerbahçe. Tek sorunu bir lider yok. Takımda bir lider yok. De Colo bu sene gerçekten CSK'daki hallerinden çok çok uzak. Fenerbahçe'nin geçen seneki halinden de çok çok uzak. Lorenzo Brown çok top kullanmayı seven bir oyuncu ama Euroleague'de olmuyor o tarz bir şey. Fenerbahçe'nin bir lidere ihtiyacı var. Ama gene de iyi toparlandı takım. Şu an bence takımda bir lider olacak bu Veseli ama ya Sloukas gibi bir lidere ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. İyi top dağıtan, tek başına düşünmeyen, setleri oynayabilen. Ama şu an bu yok gibi. Hayır, bu oyuncular yeterli değil demiyorum. Yeterli oyuncular ama bir kafaları dağınık bu ara.
Aynen.
Maç başı De Colo 10 top kaybı yapıyor yani. Gerçekten çok çok fazla. Lorenzo Brown desen öyle. Ya etrafına da bakmıyorlar ve De Colo gerçekten kariyerinin belki en kötü üçlük attığı sezon bu sezon. Neden böyle bilmiyoruz. Normalde şutu olan bir oyuncu gerçekten. Avrupa'nın en iyi şutörlerinden birisi. NBA'de de oynadı zamanında.
Şimdi biraz da istersen Anadolu Efes'ten bahsedelim.
Evet, Efes bu sezona karmaşık başladı aslında. Geçen sezon virüsten dolayı ertelenmesi, yani büyük ihtimal şampiyondu gerçekten. İnanılmaz gidiyordu. Sadece 5 mağlubiyeti ne vardı 27-28 haftada. Ama bu sezon kaldığı yerden devam edemedi. Ya kolay bir şey de değil zaten direkt devam etmek. Larkin'in kafası karışıktı NBA'ye gidip gitmeme konusunda. Micic'in kafası karışıktı. Ama gene de takım iyi toparlandı. Şu an playoff potasında. Ya muhakkak ki playoff oynayacaktır. Hani hiç şüphem yok.
Sonuçta
Büyük ihtimal Fenerbahçe de oynayacak. Ama Efes gene de Fenerbahçe'ye göre bir tık daha iyi şu an. Efes çünkü büyük maçları kazanabilecek bir takım şu an yani. Ya istediğinde harika oynayabilen bir takım.
yani
Ama işte mesela lider konusunda oraya geliyorum. Bir De Colo'ya bakıyoruz, bir Lorenzo Brown'a bakıyoruz, bir de Shane Larkin'e bakıyoruz.
Vasilije Micic'e bakıyoruz. Aralarında dağlar kadar fark var şu an. Kafasını eğer verebilirse oyuna Shane Larkin'le Micic gerçekten yenemeyeceği takım yok şu an Efes. Ama işte şu an mesela Mike James inanılmaz oynuyor CSKA'da. Gerçekten Euroleague'deki en iyi sezon diyebilirim Mike James'in. İnanılmaz o liderlik vasfını yükleniyor. Ama işte bunlar mesela Fenerbahçe'de yok. Efes'te de bölüm bölüm oluyor. Shane Larkin bir maç çok kötü oynayabiliyor mesela. O kendini veremiyor tam. 2 sene önce de böyle olmuştu ama playoff'larda kendini vermişti son zamanlarda. Bakalım bu sene ne olacak? Heyecanla bekliyoruz. Diğer takımlar da çok iyi bu arada. Barcelona çok iyi kadro kurdu. CSKA inanılmaz ilerliyor şu an. Real Madrid ortalama her seneki gibi. Büyük takım zaten bunlar. Bakalım. Temsilcilerimize başarılar diliyorum. Umarım ikisi de Final Four oynar. Umarım finale iki Türk takım oynar. Kupa Türkiye'ye gelir umarım. Evet arkadaşlar, bölümümüz bu kadardı. Şimdi seç birini geçeceğiz. Hadi geçelim.
Şimdi Onur, Kyle Korver mı, J.J. Redick mi, Duncan Robinson mı daha iyi şutör sana göre?
Ohoho. <laughs> Kanka. Çok zor bir soru. Gerçekten üçü de çok keskin şütörler. NBA tarihinin en keskin şütörlerinden biri yani üçü de.
Stephen Curry kadar olmasa da.
Ya Stephen Curry sabit bir şütör değil. Şutunu kendisi yaratabilen bir şütör. O yüzden tarihin en iyi şütörü zaten. Ray Allen'dan o yüzden daha iyi. Ama bu adamlar keskin şütör yani. Sabit şütör. Bir dakikada mesela üst üste 5-6 tane atabilecek bir potansiyele sahipler. J.J. Redick'i son sıraya koyuyorum. J.J. Redick'i çok severim ama ya bir Kyle Korver'ın prime zamanı gibi değil yani J.J. Redick'in en iyi zamanları. Potansiyel olarak Duncan Robinson diyorum. Ama en iyi şütör olarak tarihteki şu an bu saydığım şütörlerin arasında en iyi şütör Kyle Korver.
2013-14 Miami Heat mi? 2015-2016 Golden State mi?
Ya bu da çok zor bir soru ama ya şöyle sembolleşen isimler olarak ben Miami Heat'i çok severim ama 2015-2016 Golden State tarihin en iyi takımlarından birisi.
Kendine göre yorumla.
Yani en iyi 3 takımdan birisi kesinlikle.
Sence Magic Johnson mı, Stephen Curry mi, Steve Nash mi?
Bu da çok zor bir soru. Üçü de çünkü baktığında tarihin en iyi guardları arasında sayılabilecek oyuncular. Yani bu üçü en iyi 5'te vardır mesela. Tarihin en iyi 5 guardında bu üçü kesinlikle vardır. Steve Nash'i çok severim ama bu isimler arasında sonuncu olur. Stephen Curry çok iyi bir guard ama Magic Johnson daha komple bir oyuncu, daha dominant bir oyuncu. O yüzden Magic Johnson her şey yapabiliyor, öyle söyleyeyim sana ya.
Evet.
Ya inanılmaz bir oyuncu yani. NBA tarihinin en iyi guard olabilir Magic Johnson.
2012-2013 Galatasaray mı? 2019-2020 Anadolu Efes mi?
Şimdi Galatasaray'ın futbol takımı mı?
Evet.
2019-2020 Anadolu Efes. Galatasaray çok büyüktü ama Galatasaray o sene çeyrek final oynadı. Anadolu Efes bir önceki sene final oynadı. Ondan sonraki sene de sadece 5 mağlubiyetle ligi bitiriyordu yani. O yüzden Anadolu Efes.
Şimdi bayağı zor bir soru geliyor. Bunu bilerek finale sakladım. LeBron mu? Jordan mı? Kobe mi?
Bu üçü de gerçekten NBA tarihinde inanılmaz başarılara imza atmış isimler ve yani hepsi GOAT tartışmalarında var.
Şüphesiz. Yani.
Bence bana sorarsan ya Kobe'yi çok severim ama sonuncu olur yani bu isimler arasında.
Şimdi
Kobe çok dominant bir oyuncuydu. Gerçekten bir maç istiyorsa alıyordu. O Boston'a karşı oynadığı finallerde hani gerçekten 4 tane süperstar'a karşı tek başına almıştı. Ama Kobe bu isimler arasında yani tartışmaya bile giremez diyebilirim ya. Çünkü örnek veriyorum Kobe şöyleydi.
LeBron'la Jordan arasında.
Evet, Kobe şöyleydi mesela 30 tane top kullanıyor. Yani çok top kullanıyordu. Mesela belli bir yüzdeyle atıyordu. Ama o hırsından dolayı işte Mamba mentalite olayı da oradan geliyor. Çok büyük oyuncuydu ama bu isimler arasında ikiye giremez yani. Bu isimler arasında sonuncu Kobe olur. Yüzük sayılarına da baktığımızda Kobe olur yani sonuncu. Şimdi geldiğimde Jordan inanılmaz bir winner. Yani kaç şampiyonluğu vardı onun ya? Yani oynadığı bütün finalleri kazanan bir Jordan var. Ya inanılmaz bir winner. Kaybettiği savaş yok adamın. Ama LeBron'a geldiğimizde LeBron ya bence LeBron. Bir LeBron diyorum. İki Jordan diyorum. Üç Kobe diyorum. Jordan tarihin en iyi winner ama LeBron ya tarihin en donanımlı oyuncusu.
Bambaşka bir seviye.
Ya LeBron'un yapamadığı bir şey yok. Gerçekten inanılmaz bir. Ya istediğinde her şeyi yapabiliyor LeBron.
Diyorsun ve sana göre <laughs> galiba sana göre aynı zamanda LeBron GOAT.
İnsan değil LeBron ya. LeBron GOAT bence. Fikirlerim böyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda ne çekeceğimizi yorumlara yazıp fikir verebilirsiniz. Yorumları okuyup ona göre davranabilirim ben de. Evet, kendinize iyi bakın.
Tamam, şimdi devam et. Koşmaya.